Bir anda.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG videosu çekiyorum. Tek başıma oynuyorum. Yanımda kimse yok. 2 dakika durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar, kardeşimle Minecraft'ın devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Kardeşim de şu an yanımda Minecraft oynuyor ama ben PUBG çekeceğim. Ondan sonra Minecraft da çekeceğim.
Arkadaşlar bu arada ben kuzenimle 23 tane elmas buldum.
Oyundaki arkadaşım Seyit var arkadaşlar. İstek atıyorum, gitmiyor galiba. Ya da görmüyor. Hadi ya. Altın oldu arkadaşlar benim gibi. Gelmiyor. Ben de tek başıma biraz arena oynayacağım arkadaşlar. Sonra full kasacağım. Arena dediğim ne? Arena aynen. Silah oyunu. VS başladı. Ve kardeşim öldü arkadaşlar.
Hayatta
Arkadaşlar kardeşim öldü. Doğdu. Ve bir daha ölüyor.
elmaslarım. Ve ben canı sağ olsun.
Öldü arkadaşlar. Neyse çok bağırma kardeşim.
Bak geri geldim buraya.
Oyun sesi çok az olmuş.
Team match, let's go.
Let's go. Arkadaşlar parmağım uyuşuk diye çeviremedim.
Ben yeni
Düzeldi.
The blue team has scored for the first time!
Ah be. Arkadaşlar bu kendi kendine oldu bu arada. Evet arkadaşlar. 2
Nice shot.
3 kill.
Suyun içine buldum.
Ah be.
Ah be. Ne güzel 6. kill alacaktık.
Nice shot. Expired.
Ah be, gitti sandım arkadaşlar.
Ben buldum.
Of, öldürdüm arkadaşlar, hemen nasıl öldürdüm gördün mü? Tak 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 diye. Ben MK ile arkadaşını öldürdüm. O da MK ile beni öldürdü. Onun kafasına arkadaşlar M24 4-2 çakacağım.
Oha.
Killing spree for the blue team!
Abi.
And his name is John.
Şimdi.
Ağzına sıç. Lan bak. Bana niye küfür ediyorsun? Bu videoyu çocuklar izliyor. Yani. Çocuk of. Ölümsüz pezevenk. Niye kardeşlik var ki? Ay sıyırdı arkadaşlar ya. Gördünüz değil mi? Niye kardeşlik var ki?
Nice shot. Expired.
Beleş.
Killing spree for the blue team!
Ah be. Canlı bir bıraktık var ya. Niye kardeşlik var ki?
The blue team is about to win!
Öl. S.
No mercy.
Arkadaşlar tabanca vs M20. Ay adam kaymış. Ah şimdi gel. Niye kardeşlik var ki?
Reloading.
Canı bir ya. Canı bir ya. Ya pis. Tövbe. Bir sıçtır git ya.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ya kardeşlik bu. Senin ağzına sıçayım ben ya.
Target down. Cover me.
Killing spree for the blue team!
Ölüm. Tövbe tövbe ya.
Reloading.
Sen tam bir şerefsiz.
Cover me.
Sen de tam bir... Oğlum geber ya.
Dead. Nice shot. Blue team victory.
Bak abi bunları buldum köyde.
Evet arkadaşlar, birinci olduk. Ta ile adamın kafasını yardık. Neyse arkadaşlar, bu video böyle olsun. 10 dakikalık bir video. 10 dakikalık videonun sonuna hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ne diyeyim başka? Bay bay.